Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bilsem çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda şekil dizileriyle ilgili sorular çözeceğiz. Başlıyorum. Can dostlarım, bu soru tarzı ile ilgili hem bilsem tablet sınavında sorular geliyor hem de bilsem mülakat sınavında sorular geliyor. Şimdi bu soru mantığı nasıl? Şöyle arkadaşlar, bir dizi veriliyor. Bu dizideki mantığa göre biz soru işaretinin olduğu yeri buluyoruz. Bu birinci sorumuz olsun. Hadi bakalım düşünün biraz. Sorumuzun cevabı ne olacak? Evet, mantığını buldunuz mu? Cevabı vereyim. Şimdi güzel dostlarım bakın. Hepsinin merkezinde siyah kare var değil mi? Şıklarda da siyah kare var. Problem yok. Şimdi şu yıldıza bakalım. Bakın yıldız burada. Sonra buraya gelmiş. Sonra buraya gelmiş. Bakın saat yönünde dönmüş değil mi? Saat yönünde dönmüş. Burada soru işaretinin olduğu yerde şuraya gelecek. Yani birinci seçenek olmayacak. Sonra bakın diğer karelere bakalım. Bakın şu kırmızı ile sarı yer değiştirmiş. Sonra kırmızı ile sarı yine yer değiştirmiş çapraz olarak. Soru işaretinin olduğu yerde sarı bu köşeye gelecek. Sol alt köşeye. Kırmızı sağ üst köşeye çıkacak. Bakıyoruz seçeneklere. Cevabımız 2 olacak. İsterseniz bakın. Mavi ile de yeşilin yer değiştirdiğini görüyoruz. Evet, mavi sol üst köşeye çıkacak. Yeşil sağ alt köşeye gelecek. Cevabımız ikinci seçenektir diyoruz. İkinci sorumuz basit bir soru. Oklar verilmiş. Soru işaretimiz yine burada. Önce siz yapacaksınız. Süreniz başladı. Cevabı bulmuşsunuzdur. Bakıyoruz. Bakın burada bir tane ok var. Burada iki tane, burada üç tane değil mi? Soru işareti olan yerde 4 tane ok olacak. Şıklara bakıyoruz. Hepsinde 4 tane var. Şimdi bakıyoruz. Bakın sarı var. Sarının yanına bir tane mavi gelmiş sağına. Sonra bakın sarı mavi, yani bunun yanına bir tane sarı gelmiş. Sarı, mavi, sarı. Peki buraya ne gelecek dördüncüde? Evet, dördüncüde buraya mavi gelecek. Bir sarı bir mavi şeklinde. Bakıyoruz. Burada mavi sarı sarı dediği için bunu eliyorum. Burada mavi sarı mavi sarı dediği için olmaz. Baştaki sarı olacak. Bunu da eliyoruz. Cevabımız üçüncü seçenek olacak. 4 de değil.
Geldik 3. sorumuza. Yine bir şekil dizisi verilmiş. Soru işaretimiz yine sonda. Önce siz yapacaksınız. Hadi süreniz başladı. Şunu sileyim. Evet, sorumuzun cevabını veriyorum güzel dostlarım. Sorumuzun doğru cevabı 3. seçeneğimiz olacak. Hemen açıklıyorum. Şimdi bakın. Merkezde şekillerin ortasında bakın. Bir pembe, bir mavi, bir pembe, bir mavi, bir pembe. Burada soru işaretinin olduğu yerde merkezde mavi olacak. Bunun için ikinci seçeneğimizi eliyorum. Şimdi baktığımızda bu çevresindeki, bu merkezin çevresindeki bu renkler de döndürülmüş. Yine saat yönünde döndürülmüş. Bakıyoruz. Bakın saat yönünde hepsi döndürülmüş değil mi? Birer atlayarak. Şimdi bakın sarı buraya gelmiş. Buradayken buraya gelmiş. Şimdi burada şu sol köşede olacak. Sol altta olacak. Sonra kırmızı burada olacak. Yeşil burada olacak. Mavi de burada olacak. Cevabımız 3. seçenektir diyoruz. Dördüncü sorumuzda noktalarla oluşturulmuş ok işaretleri var. Soru işaretimiz yine en sonda. Dikkatli bakmanızı istiyorum. Hadi çözün bakalım. Evet, çözümü veriyorum. Şimdi arkadaşlar önce şu üstteki kırmızı noktalara bakalım. Bakın kırmızı noktalar buradaymış. Alta gelmiş. Tekrar üste çıkmış. Tekrar alta gelmiş. Tekrar üste çıkmış. Demek ki soru işaretinin olduğu yerde nerede olacak? Altta olacak. Altta 3 tane olacak. 2 olmaz. 3 olmaz. Şimdi bakalım. Siyahlar da yine aynı şekilde. Bakın altta, üstte, altta, üstte, altta nerede olacak? Üstte olacak. Hem 4'te hem de 1'de yine üstte. Şimdi bir de ortaya bakalım şimdi. Ortada bakın bir tane yeşil var burada. Burada 2 tane var. Burada 3 tane var. Burada 4 tane var. Burada 5 tane var. Sola doğru gelmiş. Demek ki soru işaretinin olduğu yerde kaç tane olacak? 6 tane olacak. Onun için cevabımız 1 olacak. Hepsi yeşil olacak. Sorularımızın mantığını kavramışsınızdır. 5. sorumuzda yine soru işareti olan yeri bulacaksınız. Süreniz başladı.
Yine döndürme hareketi var burada. Fark etmişsinizdir. Sorumuzun doğru cevabı birinci seçeneğimiz olacak. Bakıyoruz. Bakın hepsinin merkezinde kırmızı daire var değil mi? Evet, kırmızı, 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 kırmızı. Şimdi bakalım. Önce şu kalbe bakalım. Yeşil kalp. Ne yapmış? Saat yönünde dönmüş bakın. Buraya gelmiş. Sonra buraya gelmiş bu köşeye. Sonra buraya gelmiş. Soru işareti olan yerde nerede olacak? Evet. Soru işareti olan yerde burada olacak. Yani şurada olacak değil mi? Sonra üçgene bakalım. Üçgen de bakın hep ortalarda dolaşmış. Buradaymış. Saat yönünün tersinde dönmüş. Şu şekilde buraya gelmiş bu ortaya. Sonra bakın şuraya gelmiş. Yine saat yönünün tersine dönmüş. Sonra buraya gelmiş. Soru işareti olan yerde nerede olacak? Aynen birinci şekilde olduğu gibi burada olacak. Yani şurada olacak. Cevabımız birinci seçenektir dedik ve geçtik. Altıncı sorumuzda şekiller yan yana değil alt alta verilmiş. Soru işaretimiz burada. Hadi düşünün bakalım. Evet, basit bir soruydu. Cevabı veriyorum. Cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacak. Şimdi bakalım. Bir de bakın bir tane daire var. 2'de 2 tane, 3'te 3 tane, dördüncüde 4 tane daire olacak. Bir de dikkat ettiyseniz her defasında böyle sağa doğru kaymış biraz değil mi? Sağa doğru kaymış bakın daireler. Bakın B şıkkında 3 tane var, olmaz. C şıkkında 3 tane var, olmaz. D veya A olacak. Kaydığı için böyle bakın sağa doğru kaydığı için şuraya yakın olması lazım. Yani şurada biraz mesafe olması lazım. Bunun için D şıkkı da olmaz. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. 7. sorumuz sizi biraz zorlayabilir. Hadi yapın bakalım. Yine soru işareti olan yeri bulacağız. Bu arada sorularımız sizi zorladı mı? Zor mu? Kolay mı sorularımız? Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Bekliyorum. Yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim.
Yine sorularımızı nasıl buldunuz? Sorularımızı beğeniyor musunuz? Bunu da yazarsanız sevinirim. Soruların hepsini Ayaz Hocanız hazırlıyor. Yani ben hazırlıyorum. Soruları hazırlamak işin açıkçası vaktimi de alıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi güzel dostlarım, 7. sorumuzun cevabı ikinci seçeneğimiz olacak. Hemen anlatıyorum. Şimdi önce şu L harfine benzeyen şekle bakalım. Bakın bu L harfine benzeyen şekil döndürülmüş. Böyleymiş. Sonra bu hale gelmiş bakın. Sonra böyle olmuş. Sonra böyle olmuş. Bunu döndüreceğiz. Döndürdüğümüzde bu halde olacak soru işaretinin olduğu yerde. Yani L harfine benzer şekilde olacak. Yani ikinci seçeneğimizde olduğu gibi olacak. 3'ü ve 1'i eledim. Şimdi gelelim bu noktaya. Bakın bu nokta nasıl hareket etmiş? Bu nokta şu 3 tane kırmızıda hareket etmiş. Bakın hep kırmızılarda, gördünüz mü? Şimdi buradaymış. Sonra güzel dostlarım bu köşeye gelmiş bakın. Yani buraya gelmiş. Sonra bu köşeye gelmiş. Yani buraya gelmiş bakın. Sonra tekrar bu köşeye, yani buraya gelmiş. Şimdi nereye gelecek? Şimdi tekrar yine şu merkeze gelecek. Yani buraya gelecek. Yani bu şeklin içerisinde dönmüş noktada. Cevabımız ikinci seçenektir diyoruz. 8. sorumuzu size soracağım. Ancak bir önceki videomuzda size sorduğum bir soru vardı. O sorunun cevabını vereceğim. Sözcük ilişkileriyle ilgili. Evet, size sorduğum soruyu açtım. Verilen sözcük dizilerinden hangisi farklıdır tarzında bir soruydu. Seçenekler verilmişti. Kupa, çanak, bardak, kase, bıçak, oklava, tencere, tuzluk, kaşık, tava, çatal, sürahi. Mutfak gereçleri verilmiş şıklarda hangisi farklıdır diyordu. Evet. Sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktı. Neden? Güzel dostlarım bakıyoruz. A şıkkında kupa 4 harfli, çanak 5 harfli, bardak 6 harfli. B şıkkında kase 4 harfli, bıçak 5 harfli, oklava 6 harfli. D şıkkında yine tava 4, çatal 5, sürahi 6. Yani 4, 5, 6 birer artarak gidiyor. Ama C şıkkında ise tencere 7, tuzluk 6, kaşık 5 harfli. Birer azalıyor. Bunun için cevabımız C seçeneği olacaktı. Arkadaşlarımızın çoğu zaten doğru yapmış. Hepsini tebrik ediyorum. Şimdi son sorumuza geçebiliriz.
Evet, son sorumuzdayız. 8. sorumuz. Bu soruyu her zamanki gibi siz yanıtlayacaksınız. Kelebek, kar tanesi ve yapraktan oluşan bir şekil var. Bu şekil değiştirilmiş, döndürülmüş. Soru işareti olan yeri bulacaksınız. Cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne güzel ifadelerinizi de bekliyorum. Bunun yanında Bilsem'le ilgili hangi konulardan soru bekliyorsanız, hangi konulardan çalışma bekliyorsanız bunu da mutlaka yazmanızı istiyorum. Çünkü önümüzdeki videoları sizlerden gelen taleplere göre hazırlayacağım. Güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz zaten beğenme butonuna tıklarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.